Merhaba. Evde tırmalama tahtası yapımını gösteriyorum. Bir yandan yapıyorum daha doğrusu. Bir yandan da sizle paylaşmak istedim. Eskiydi bu benim. İpleri falan sökülmüştü. Bayağıdır çocuklarımın bebeklikten beri kullandığı tırmalama tahtası. Meşkim anneciğim böyle yaparsan biz nasıl çekim yapacağız? Çekil annem kız. Miau. Ee, iplerini tamamen sökmüşlerdi. Kalanını da ben çıkarttım. İnternetten, anneciğim bir dakika. İnternetten de halatımı aldım. Ee, sekiz milimlik halat aldım. Tırnakları incelerde yapmıyorlar. Çünkü ben bir tırmalama tahtası daha almıştım. Bir dakika. Şu şekilde göstereyim. Bunun halat kısmı buna göre çok daha ince. O yüzden bunu hiç kullanmadılar. Sanırım tırnaklarını acıtıyor. Ya da diğerine alışkın oldukları için diyeceğim ama hani çabuk alışıyorlardı benim çocuklar. O yüzden kullanırlardı. Ee, onu kullanmadılar. Ben de o yüzden kalın halat aldım. Ee, sekiz milimlik ya da altı milimlik alabilirsiniz. Sonra silikon tabancam zaten vardı ki silikon tabancasını her eve öneririm. Ben de bir yıldır falan kullanıyorum ve bayağı da işime yarıyor. Tek tek e, yapıştırıyorum. Çevire çevire. Bunu yaparken çocuklarınız sizin alışkın değilse tırmalama tahtasını arasına kedi otu serpiştirebilirsiniz. Dikkatini çekecektir. Kedi otu serpiştireceksiniz ama bunu yaparken çocuklarınız yanınızda olmasın çünkü asla yaptırmazlar. Debelenir dururlar. Benim elimde kedi otu olmadığı için ben kullanamadım. Ee, gerçi benimkiler alışkın zaten buna. O yüzden yine kullanacaklarını düşünüyorum. Olmadı daha sonra alıp üzerinden serpiştirme yapabilirim. Şöyle bir şey var. Yani ben tırmalama tahtası aldım. Onu tırmalıyor. Artık koltuklarımı tırmalamaz, halılarımı tırmalamaz diye bir şey düşünmeyin. En büyük zevkleri koltukları tırmalamak. O yüzden kedi sahiplenecekseniz başta bunu göze alın. Koltuklarınız ne yaparsanız yapın tırmalamaktan vazgeçiremeyeceksiniz. Örtü de örtseniz üzerinden altından girip bir şekilde onu tırmalamaya devam edecek. Ama son dönemlerde ben de araştırmaya başlamıştım. Ee, yine internette satılan koltukların kenarlarına takılan, e, köşe kısımlarına takılan tırmalama e, tahtaları gibi şeyler var. Ya onları alabilirsiniz ama onlar zaten bir köşe için. Benimkiler mesela arka tarafını da tırmalıyorlar. O yüzden benim pek işime yarayacak bir şey değil. Ya da oturduğum bölgeyi tırmalıyorlar. Ben rahatsız değilim. O yüzden ben kullanmıyorum. Sadece gördüm, e, paylaşmak istiyorum. Çünkü e, ileride kullanmam gerekirse, hani lüks bir koltuk aldım diyelim. Sanmıyorum. E, o zaman belki korumak isteyebilirim koltuğumu.
Çünkü her şey çok pahalandı artık. E, şeffaf bant gibi düşünün. Bantın daha kalını. Bu kaydırmaz tabanlar oluyor ya buzdolabına falan koyduğumuz, o tarz bir şey. E, yapıştırıyorsunuz istediğiniz bölgeye dikdörtgen şeklinde ve istediğiniz boyutta alabiliyorsunuz. E, onu kediniz en çok nereye tırmalıyorsa alt tarafına, arka tarafına, üst tarafına, nereye istiyorsanız kullanabileceğiniz, yapıştırabileceğiniz bir şey çıkmış. Belki eskiden de vardı. Ben yeni fark ediyorum, yeni araştırdığım için. Ama bilmeyenler için de en azından aklınızda. O keşfedene kadar aynı nasıl ilk sahiplendiğinizde kumunun yerini gösteriyorsunuz, kuma koyup patisiyle bir eşeleme hareketi yaptırıyorsunuz, yaptırıyorsunuz yani yaptırın. Ee, kumunun yerini öğrensin ve oranın kum olduğunu bilsin diye ilk eve gelen yeni çocuğa, yavruya. Bunda da aynı şekilde ilk yaptıktan sonra e, getirip patilerini sürtebilirsiniz tırnaklarını. Uzun uzun sürtmeyin, rahatsız olacaktır. Hani hiç kullanmayacağı bir hale de getirmeyin. Çünkü siz uzun yaptıkça o bundan iğret duyacağı için e, daha sonrasında da kaçacağı bir nesne olmaya başlayacak. Hoşuna gitmeyeceği ve e, kaçması gerektiğini düşündüğü bir nesne haline de gelmesin. Bu onun oyuncağı olacak nihayetinde. Oldukça da zevkli yap. Yani ben seviyorum böyle el işi vesaire falan yapmayı. Özellikle çocuklar için yapıyorsam daha keyifli hale geliyor benim için. Sonunda inşallah severler. Av, elim yandı. Yoksa valla böyle böyle yaptırdım tırnaklarını. Kedi otu dökerim ya da arasına. Bunun tamamını yaparken tabii ki sizi izletmeyeceğim. Videoyu durduracağım. Sonrasında bitiminde de tekrar halini göstereceğim. Hatta inşallah o bitim zamanında çocuklardan biri tırmalamayı ister ki o tırmalama kısmını da görmüş oluruz. O zaman daha sonra görüşmek üzere. Nerede kalmıştık? Ee, bitmek üzere tırmalama. Küçük bir çocuğunuz varsa şiddetle öneriyorum bu tarz şeyleri evde onunla birlikte yapmanızı. Çünkü bilmiyorum, bilen bilir. Ben bir altı yedi yıl kadar e, öğretmenlik yaptım. E, ve oradan zihinsel engeller öğretmenliği yaptım ben. El sanatları dersimiz vardı. Orada yaptığımız her şey o kadar keyifliydi ki. E, yani ahşap boyamadan mumla şişe yapımına, tepsi yapımına vesaire her şeyi en saçma sapan bir malzemeden çok güzel bir şey yaratmaya başlayabiliyorsunuz zamanla. Ve Nazif Hoca'ya selam olsun izliyorsa. Gerçekten hani şey, e, Ne, atacağınız bir ürünü dursun ben bunu bir, bir şeyde kullanırım deyip saklayabiliyor ve mutlaka da onu başka bir derste görüyorum. Ya kapı süsünün üzerine boyamış, yapıştırmış oluyor. Ya bir e, tepsinin, bir e, saklama kabının vesairenin, artık ne yapıyorsak bir süsün üzerinde bambaşka bir şey. Aa bu o muydu dediğimiz bir halde sunuyor bize. Küçük bir çocuğunuz varsa bu çok önemli. Yani ileriki yaşlarında hazıra konmak, direkt almak yerine onun hayal gücünü de genişletiyor. Direkt hani e, kullanabileceği şeyleri hayal edip başka bir zaman için el becerisini de genişleterek yaratıcı olma fırsatı sunmuş oluyorsunuz. O yüzden çocuklarımızı da böyle şeylere alıştırmayı şiddetle tavsiye ediyorum diyeyim. Gayet güzel oldu bence. Son kısmını da bitireceğim. Bayağı da ipim arttı bu arada. Bundan bir tane daha çıkar. Belki başka bir günde. Çünkü bugün artık tek izin günüm. Kalan zamanımda çocuklarımla geçirmek istiyorum. Bebektolara bir sarılıp yatayım. Ee, diğer